Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hami Aksoy, Yunanistan Parlamentosu'nun İyon Denizi ile ilgili aldığı karar hakkında yaptığı açıklamada, Yunanistan'ın İyon Denizi'nde karasularını on iki deniz miline çıkarmaya yönelik tasarrufu, Mora Yarımadası'nın güneyinde sona ermekte ve Ege Denizi'ni hiçbir şekilde etkilememektedir, ifadelerini kullandı. Özel coğrafi koşulların hakim olduğu yarı kapalı Ege Denizi'nde, ülkemizin hayati hak ve çıkarları vardır. Bu denizde karasularının hem ülkemizin, hem üçüncü ülkelerin seyrüsefer serbestisini ve açık denizlere erişimi kısıtlayacak şekilde tek taraflı olarak genişletilmemesi gerektiği konusundaki tutumumuz, herkesin malumudur. Bu tutumumuzda bir değişiklik yoktur, ifadeleri kullanıldı. Yunanistan'ın İyon Denizi'nde karasularını genişletmesini öngören yasa tasarısı, ülke meclisinde milletvekillerinin oyuna sunuldu. Ülkenin söz konusu deniz bölgesindeki karasularını, altı milden, on iki mile çıkarmasını öngören tasarı, yapılan açık oylama sonucu kabul edildi. Başbakan Kyriakos Mitsotakis, oylama öncesi mecliste yaptığı konuşmada, ülkesinin karasularını genişletme hakkı olduğunu savunarak, bu konuya ilişkin adımları, uluslararası hukuk ve Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'ne uyumlu şekilde attıklarını ileri sürdü. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.